Yeni bölüm bir mektupla başlıyor. Yıldız gece yarısı köşkün sessizliğine inceden inceden sızan bir mektup bırakır. Satırlarında Serhat'a veda ve umutlu bir çağrı vardır. Kendini kurtar, ben de kendi yolumu çizeceğim der gibi kısa kararlı cümleler. Yıldız'ın yokluğu köşkte bomba etkisi yaratır. Delia bunu fırsat bilir ve Serhat'ın özgürlüğünü pazarlık konusu yapar. Yıldız'ı bana verirsen Serhat'ı bırakırım diye tehdit eder. Bu teklif kabul edilmezse Serhat'ın başı daha da bela alacaktır. Haberin yayılmasıyla Ziyan Ağa ile Serhat arasındaki gerilim sokaklara taşar. Davullar, zurnalar ve kışkırtıcı söylemlerle ilan edilen düşmanlık iki aileyi resmen karşı karşıya getirir, mahalledeki esnaf bile taraf seçer. Bu karmaşa içinde Aşır öfkesiyle köşke baskın düzenler, kapıları tek tek çalar, odaları didikler, Yıldız'ın izini arar. Ama buldukları yalnızca birkaç tül parçası ve Yıldız'ın aceleyle bıraktığı bir eşarp olur. Aşır'ın gözleri hem öfke hem de çaresizlikle parlar. Öte yandan Melih'in yıllardır sessizce sürdürdüğü tehdit oyununun sırrı nihayet çözülür. Büyük sır açığa çıkar. Mustafa'nın ölümünün altında Ziyan Ağa'nın parmağı vardır. Mustafa Ziyan Ağa tarafından öldürülmüş, suç ise sinsice Serhat'ın ailesine yıkılmıştır. Bu gerçekle sarsılan birkaç karakter var ama henüz tam delil yok. Herkes şüpheyle birbirine bakarken doğruyu bilenlerin suskunluğu daha da rahatsız edicidir. Neda'nın ihaneti kendi gözlerinin önünde ortaya çıkar. O an gözlerinin içindeki pişmanlık Serhat'a saplanır ama Neda'nın yükü ağırdır çünkü Akif'in de Serhat'a kurduğu tuzağı öğrenir. İç sesleriyle boğuşurken Akif'in adıyla yüzleşir ve Akif'i ifşa etmeye karar verirken korku ve umut arasında gidip gelir. Serhat ise bütün bu fırtınanın ortasında hem Yıldız için hem de ailesinin onuru için kaderini tayin edecek büyük kararların eşiğindedir. Hırslı ama adalet arayan bir adam olarak akıl ile duygunun arasında sıkışır. Melih'in intikam ateşi Serhat'la arasını açarken Sultan gerilimi daha fazla büyütmemek için sahneden çekilir ve tüm sorumluluğu Meryem'e devreder. Meryem ise bu gücü kullanmanın yollarını düşünürken kendi hesaplarını yapar ve Melek'e karşı eski kinini tazeleme planları kurar. Bu sırada Yıldız'ın köşkten ayrılışı iki aile arasındaki dostluğu bitme noktasına getirir ve yeni bir evlilik planının filizlenmesine yol açar. Delia'nın kamuya açık zorlaması, Ziyan ailesinin onurunu kurtarma isteği ve Serhat'ın direnişi arasında hiç beklenmedik ittifaklar doğar. Asıl merak edilen soru ise Yıldız'ın dönüşüdür. Delia'nın zorlamalarına boyun mu eğecek yoksa herkesten kaçıp kendi özgür yolunu mu seçecek? Bu sorunun yanıtı Yıldız'ın mektubunda bıraktığı imalarda saklıdır. Bu arada Akif'in hain planları ağır ağır su yüzüne çıkmaya başlar. Aşır ve Melek, Akif'i köşeye sıkıştırmak için beklenmedik bir işbirliği geliştirirler.
Melek, Nida'yı Akif üzerinden baskı altına alır. Nida'nın tarihi eserlerin Yeluran deposuna kim tarafından konulduğunu söylemesi için psikolojik bir tuzak kurar. Nida önce kendi güvenliği için ikilem yaşar ama sonunda Akif ile ilişkisini deşifre etmemek için Akif'i Melek'e teslim eder gibi bir hamle yapar. Yani Nida Akif'i korumak yerine onu koruma bahanesiyle Melek'e bilgi verir ve böylece Melek, Akif'in tarihi eser operasyonlarının arkasındaki kilit isim olduğunu öğrenir. Melek bunu bir koz olarak kullanır. Akif'i ya Serhat'ı aklayacak şekilde konuşmaya zorlayacak ya da aileye ve polise teslim edecek. Bu hamle sayesinde Serhat hakkında yürütülen tarihi eser soruşturmasında deliller Akif'in üzerine çekilir ve Serhat'ın dahli olmadığına dair güçlü emareler ortaya çıkar. Mahkeme salonlarında beklenmedik bir dönemeç yaşanır. Serhat için tahliye ihtimali doğar. Serhat'ın tutuksuz yargılanma umudu belirdiğinde Aşır sahneye çıkar ve beklenmedik bir fedakarlık yapar. Yılların öfkesi yerine mertçe davranarak Serhat'a gerçek düşmanının Akif olduğunu söyleyebilir. Ben Aşır'dan bunu bekliyorum. Çünkü o babasına benzemeyen, arkadan iş çevirmeyen bir karakterdir. Doğruları açıkça söylemeyi, mertçe davranmayı tercih eder. Böylece ilerleyen sahnelerde ya Aşır ya da Melek ve hatta mümkünse her ikisi Akif'i deşifre edecek ve Serhat ile Akif artık birbirine düşman olacaklar. Bunun gerilimli yüzleşmeleri hem fiziksel hem de psikolojik savaşlara gebedir. Bu gelişmeler yaşanırken Melek ve Yıldız arasında da şok edici bir ateşkes doğar. İki kadın daha önce birbirlerine rakip, hatta ölümcül düşman olabilecekken Serhat'ı kurtarmak için geçici bir ittifak kurarlar. İlk kez ikisi omuz omuza durup kavga etmek yerine Serhat için stratejiler üretirler. Bu durum duygusal olarak her ikisini de derinden sarsar. Geçmişin yaraları kapanmaz ama hedefleri ortaklaşır. Ziyana cephesinde ise Sevde'nin Melek hakkında herkese yaptığı açıklama şüphe tohumları eker. Ziyana, Melek'in gerçekten kızı olup olmadığını öğrenmek için Sevde'nin kapısını çalar ve Sevde artık yalan söyleyemez. Melek'in Ziyana'nın kızı olduğunu itiraf eder. Ziyana bu gerçekle sarsılır, bir yandan Melek'i her daim korumaya çalışacak bir baba içgüdüsü uyanır, diğer yandan Meryem'in tehditlerinden onu koruma ihtiyacı duyar. Meryem'in Melek'i ortadan kaldırma girişimi bir kez yaşanmıştır ve Ziyana bunun tekrarlanmasından korkar. Fakat Melek, Ziyana'nın babalığı teklifini reddeder. Ona baba demeyeceğini, kendi ayakları üzerinde duracağını sertçe söyleyerek bağımsızlığını ilan eder. Bu reddediş, Ziyana'yı derinden yaralar ve yeni çatışmalara yol açar.
Tüm karakterlerin gölgede kalan hikayeleri birbiriyle çarpışırken Akif'in suyu ısınır. Kardeşinin başını ördüğü plan ortaya çıktıkça yaptığı tezgahlar geri teper. Meleğin ve Aşır'ın baskısıyla sıkışan Akif, çaresizlik içinde hata yapar ve sonunda yakayı ele verir. Ama ihaneti açığa çıktığında Serhat, Akif'in hainliğini nasıl öğrenecek? Bu sorunun cevabı sahneler arası kesitlerle verilir. Nida'nın itirafları, Aşır'ın dürüst çıkışı ve Melek'in kurguladığı tuzaklar bir araya gelip Serhat'ın önüne konur. Serhat bir gece uyanır ve elinde bir deste belge, Nida'nın mesajları ve Aşır'ın yüzündeki pişmanlıkla karşı karşıya kalır. Gerçek burada, gözünün önündedir. Bölümün sonunda ise büyük bir yüzleşme habercisi olur. Serhat Akif'e bakarken sessizce kararını verir. Yıldız ve Melek ise arka planda yeni bir yolun ilk adımlarını atar. Ziyana ise kızının güveniyle yeni bir kimliğe bürünür ama Melek onu reddeder. Meryem ise hain planlarını sürdürme niyetindedir ve Sultan'ın sahneden çekilmesiyle gücünü daha da hissettirmeye başlar. Kamera ağır ağır uzaklaşırken izleyiciye bir soru takılır. Yıldız gerçekten Delia'ya mı dönecek yoksa kendi kaderini mi seçecek? Serhat, Akif'in hainliğini öğrendikten sonra hangi radikal hamleyi yapacak? Ve en önemli soru, aile sırları ortaya çıktığında yakılan tüm köprüleri yeniden inşa edebilir mi yoksa sadece daha büyük bir yıkım mı getirecek? Yeni bölüm bitmeden önce ise kısa, keskin bir sahne. Melek ve Aşır gece yarısı bir araya gelir. Aralarında sessiz bir anlaşma yapılır ve ekranda bir isim belirir. Akif. İzleyici nefesini tutar çünkü artık hesaplaşmanın başladığı kesindir. Yıldız'ın kaçışının yankıları hala sürerken başlıyor. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte köşkün kapısına bırakılan o mektup yeniden okunuyor. Her cümlesi Serhat'ın kalbine bıçak gibi saplanıyor. Serhat, Yıldız'ın özgürlük isteğini anlıyor ama onu Delia'nın eline bırakmaya da razı değil. Bir yandan ailesinin onuru, bir yandan sevdiği kadının hayatı arasında sıkışmış halde. Delia, Yıldız'ı zorla yanında tutmak için daha ileri gider. Serhat'ın özgürlüğü karşılığında evlilik şartını bir anlaşmaya dönüştürür. Hatta bunu herkesin önünde ilan eder. Bu skandal duyuru Ziyana ile Serhat arasındaki düşmanlığı iyice derinleştirir. Köşkün önünde toplanan kalabalık ikiye bölünür. Taraflar birbirine lafla değil, artık silahla meydan okumaya başlar. Aşır, Delia'nın oyunlarını anladıkça Yıldız'a duyduğu öfke yerini endişeye bırakır. İçten içe onu koruma isteğiyle köşkten uzaklara, Yıldız'ın kaçabileceği yerlere adamlarını yollar.
Bu sırada Melik, Ziyana'nın yıllardır sakladığı gerçeğe bir adım daha yaklaşır. Mustafa'nın ölümüyle ilgili gizli belgeler ortaya çıkar ve Ziyana'nın imzası taşıyan bir mektup Melik'in eline geçer. Artık sır sadece söylenti değil, kanıt niteliğindedir. Melik bu bilgiyi kullanarak Ziyana'yı köşeye sıkıştırmayı, gerekirse onu kamu önünde rezil etmeyi planlar. Ancak Meryem bu planı duyar ve Ziyana'yı korumak için Melik'in önünü keser. İkisi arasında patlayacak yeni bir savaşın tohumları atılır. Bu sırada Melek, eline geçen fırsatı değerlendirir. Akif'in tüm pis işlerini ortaya çıkarmak için Nida'yı yeniden sıkıştırır. Nida artık köşeye sıkışmıştır. Çünkü Akif'in ona verdiği sözlerin hiçbiri tutulmamıştır. Melek, Nida'ya "Serhat'ı kurtarırsan sen de kurtulursun" der. Bu cümle Nida'nın aklını çeler ve o da sonunda her şeyi anlatır. Akif'in tarihi eserleri gizlice depolattığı, delilleri Serhat'ın üstüne yıktığı, hatta bazı polislere rüşvet verdiği gün yüzüne çıkar. Melek bu bilgilerle Serhat'ın avukatına ulaşır ve gizlice dosyayı teslim eder. Serhat'ın davası yeniden açılır, yeni deliller ışığında tutuksuz yargılanma kararı çıkar. Serhat yıllar sonra ilk kez gökyüzünü özgürce görür. Fakat o özgürlüğün ilk saatlerinde bile aklında tek bir şey vardır. Bu ihaneti kim yaptı? Derinlerde bir his Akif'i işaret eder ama kanıt yoktur. Tam bu sırada Aşır beklenmedik bir adım atar. Serhat'la yüz yüze gelir, başını öne eğer ve "Senin düşmanın ben değilim, seni arkadan vuran kardeşindi" der. Serhat'ın gözleri karanlığa dalar, nefesi kesilir. Bu sahne izleyicinin yüreğine dokunan o sarsıcı sessizlikle süzülür. İki erkek, iki düşman gibi görünen ama aslında aynı ihanetten yaralı iki insan artık kader ortağıdır. Aşır giderken sadece bir cümle bırakır. "Gerçeklerin peşine düş ama intikam seni kör etmesin." Bu söz Serhat'ın kulağında yankılanır. Ardından kamera köşkün karanlık koridorlarına döner. Meryem, Meleğin Ziyana'nın kızı olduğunu öğrenir ve öfkesini bastıramaz. Ziyana karısını gizlice izlettirir. Çünkü onun Meleğe zarar vereceğinden emindir. Ziyana artık hem babalık hem pişmanlık arasında sıkışmıştır. Geçmişteki günahlarının bedelini ödemek için Melek'i korumak ister ama Melek onun bu ilgisini reddeder. "Ben senin kızın değilim, beni yıllarca karanlıkta bıraktın," der ve gözyaşları içinde odadan çıkar. Ziyana o an çöker, bir baba olarak ilk kez yenildiğini hisseder. Öte yanda Yıldız, Delia'nın baskısından kurtulmak için kaçma planı yapar. Geceyi fırsat bilip ormandan geçerken karşısına Melek çıkar. İki kadın ilk kez aynı safta birleşir. Artık düşman değil, Serhat'ı ve kendilerini kurtarmak isteyen iki kader ortağıdırlar.
Melek, Yıldız'a sığınması için gizli bir ev ayarlamıştır. Burada ikisi birlikte Serhat'ın adını temize çıkaracak belgeleri düzenlerler. Ancak Akif'in adamları onların izini bulur. Ev basılır, kısa bir çatışma yaşanır ve Melek yaralanır. Yıldız Melek'i kurtarır ama belgeleri kaybeder. Bu sırada Serhat, Akif'le yüzleşmek için köşke gelir. Kardeşinin yüzüne baktığında artık her şey netleşmiştir. "Senin yüzünden hayatım, ailem, sevdiğim mahvoldu," derken Akif alaycı bir gülümsemeyle cevap verir. "Ben sadece hak ettiğimi aldım. Senin saf duygularına kurban olmak istemedim." O an Serhat'ın sabrı taşar, yumruklar konuşur, geçmişin tüm acısı o kavgada akar. Fakat Serhat onu öldürmez. Çünkü Meleğin sözleri aklında yankılanır. İntikam değil, adalet kazansın. Akif yere yığılır, polise teslim edilir, suçlarını itiraf eder. Yıldız ve Melek, Serhat'ı dışarıda beklerken gözlerinden aynı umut akar. Belki de ilk kez hayatlarında doğru tarafta olduklarını hissederler. Ancak bölüm bitmeden önce Meryem'in yeni planı devreye girer. Ziyana'nın geçmişini tamamen ortaya dökecek belgeleri eline geçirir ve "Eğer Melek'i korumaya devam edersen seni de bitiririm," der. Ziyana susar, Melekse bu tehdidi fark etmeden geleceğe umutla bakar.